Bir ömür seninle, bir ömür seninle. Bir ömür seninle baş başa kalsak, hayatı beraber koşsak ne olur? Bütün yıldızlar bir bir dolaşsak, zamanı beraber aşsak ne olur? Şarkılar söylesek aşkın dilinde, nameler dinlesek seher yerinde, bahar yağmuruyla duygu selinden, gönül ırmağına taşsak ne olur? Dudaktan dudağa bir şiir gibi, gönülden gönüle bir mehir gibi, yıldızlara hasret bir şehir gibi, derin uykulara dalsak ne olur?
Yakınlarda biri bir şarkı söylüyor. Bu bir yalan, bu bir ceza, bu bir talan gönlüm, bu bir veda. Aşk değil, keza. Ne bir tavır, ne bir eda. Savur, savrul gönlüm, bu son elveda. Zamansızlığımın ortasına hüzünlü bir ses karışıyor. Belki gelirsin diyorum. Böyle bir şarkı gibi girersin odama. Öncelere inanmam geldiğine. Kapıya doğru şüpheli gözlerle bakarım. Sonra sımsıcak bir heyecan sarar kalbimi. Ne söyleyeceğimi bilmem. Gözlerim gözlerine takılır kalır. Gelir yakınımda bir yere oturursun. Verdiğin mutluluğun büyüklüğünü anlarsın, gözlerinin içi güler. Sevgiyle uzanır elin, tam elini uzatıp tutacakken yine bir şarkı gibi kaybolursun. Yok, yok bir şarkı gibi gelme. Hiç bitmeyecekmiş gibi gel, hiç gitmeyecekmiş gibi.
Bir ömür seninle baş başa kalsak, hayatı beraber koşsak ne olur? Bütün yıldızlar bir bir dolaşsak, zamanı beraber aşsak ne olur?
Kuşlar gibi geçip tüm hudutlardan, selamlar iletsek ak bulutlardan. Kovup elemleri şen duygulardan, sonsuz mutlulukla, sonsuz mutlulukla coşsak ne olur? Sonsuz mutlulukla coşsak ne olur? Ne olur?
Söyle ey yar, bulutları saçlarıma indirip bir bahar günü gelecek misin gülüşlerimin sıcaklığına? Söyle ey yüreğimin acılarına adadığım sevgili, dönecek misin yüreğimin yalnızlığına? Eşlik edecek misin yağmurla gözyaşlarımın dansına? Kısacası gerçekten yürekten sevecek misin? Yoksa sen de yaralayıp gidecek misin? Gerçekten yürekten sevecek misin?
Bir ömür seninle.